Evet değerli arkadaşlar, yeni videomuzdan merhaba. Şimdi buraya her zaman anlattığım, geçen en son videoda söylediğimden daha büyük bir şey yapmaya karar verdik. beş metrekare değil, neredeyse on iki metrekarelik bir alan oluyor. Şu duvardan böyle iki metre, buradan şuraya dört buçuk, orada da devamı var üç metrekare falan. on bir on iki metrekarelik çok güzel bir yer yapıyoruz. Bakalım içine neler koyacağız bittikten sonra. Bunlar benim kayınçolar. Sapanca'nın hızlı delikanlıları. Yiğit Bey, Yunus Bey.
Ha, bırak onu. Sen de kaymasın.
Yiğit merhaba.
Ağzıma girmeyeydin abi.
<laughs>
<laughs>
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Bu tam ağzında değil, bayağı mesafe var gibi.
Kaç yıldır yapıyorum? Görüyorum kendimi şu an.
Genişle. Ha, kendini görüyorsun değil mi oradan?
<laughs> Evet, evet. Görüyorum abi.
Kameraya alışamadım hala. Aldık ama.
Kaynak işini yani, yani sülale hep kaynakçı. Bir ben elektrikçi çıktım arada.
yedi yaşından beri başlıyoruz biz bu işe. Başladık.
Yedi işin içindesin yani.
Tabii.
Yunus tecrübe biraz daha fazla ama Yiğit de beraber güzel işler çıkartıyorlar.
Evet.
Kaynak denince akla onlar geliyor ilk.
İnşallah dükkanımız olacak.
İnşallah.
Onu da açacağız.
Umudumuz o yönde.
İnşallah. Allah büyük. Böyle yeteneğiniz olduktan sonra olur tabii. Niye olmasın? Bu yetenek işi. Kolay değil. Öyle güzel bir şey çıkıyor ortaya.
Yukarıyı da buraya
Bu akşam bitecek bu karkas. Onu oraya atmandaki sebep nedir Yunus?
Buraya atmamızın
Meraktan soruyorum yani.
sebebi sacı buna bindireceğiz abi.
sacı bunlara bindireceğiz.
Ha, tamam.
Bunlar ayak abi.
Anladım.
Kapıyı nereye yapalım abi? Nereye istiyorsun? Buraya mı istiyorsun?
Kapıyı öyle yapalım bence. Temiz, daha temiz olmaz mı? Veya o tarafta olabilir ama orada salıncak malıncak.
Burası iyi. Buradan içeri açarız kapıyı.
İçeri olur.
Dışarı açılmasın, çarpmasın bir şey.
Bir şey değil, dışarı açsa daha iyi olur aslında. Niye biliyor musun? İçeride oraya kuş konar, bir şey konar ve içerideki hayvanlara zarar vermeden dışarıdan çat, içeriye öldürmeyiz. Burada fazla bir şey koymayacağız zaten buraya.
Kapıda ol. Kuş mesela kapıdaysa kapıyı açınca çıkmayacak.
Bu şeyin Sergen yaptığı vardı ya.
Hı-hı.
Koyuyordum tele kapıdayken kuş giriyordu, ben fırlıyordum. Dışarıya atsak daha seksi olur.
Yaparız abi, sıkıntı yok.
Eyvallah kral. Ne dedin de yapmadın ha?
Biz soruyoruz sadece.
Eyvallah. Evet, çatıya geçti Yiğit. Şu an çatıda sacları yapıyor.
Atamıyoruz abi. Niye çekiyor? <laughs> Siyah vida yok mu abi?
Hadi ben atayım.
Girmiyor oğlum. Yeni yaptım. Al şunu kıracağım.
Sinirlendi. <laughs> Başka bir alemde. Buralar kapanmadı mı? Yandık daha oğlum. Buradan pıt pıt var ya, öyle giderler ki. Evet, saat gece on bir olduğu için oturduk çay içiyoruz.
Yarın yine
Ee, artık bugünlük bu kadar dedik. Çok yorulduk. Yarın e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın Yiğit Bey e, Sarı öğlende gelecek inşallah.
elektrik muhabbetini de hallederiz.
Geldiğinde. Heh Yiğit, onu da yapalım ya.
Lambaları mambaları.
Vallahi be Yiğit, çok güzel olur.
Bunları da sökerim.
Aynen. Önce onu halledelim.
Düzenlerim.
Önce oraya kafamız boşalsın. <laughs> Ondan sonra oraya geçeriz.
<laughs>
<laughs> Ee, Yunus sen ne diyorsun bu işe? Nasıl, güzel ilerliyoruz değil mi?
Evet evet.
Yunus'un ustalığı, işçiliği çok büyük ya. Harbiden adam yetenekmiş baba.
Biz sabahtan gel gelmiş olsaydık abi.
Bir günlük işimiz var.
Evet. Ama işte Yunus çalıştığı için anca hafta sonu oluyor. Hadi nasip ya, olsun, sıkıntı yok.
Yarın geleyim. Bir daha bakalım.
Yarın geldi kalan işleri rak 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 rak. Sacı keseceğim mi gelirken yoksa sacı onu ayarlayamasam bile gel onları halledelim ama ayarlayıp gelsen o da halletsek daha iyi olur onları da.
Yarın ayarlayacağım onu da geleceğim daha. Ayarlayıp geleceğiz daha.
Aynen.
Ben de şey var ya.
Ne? Panel mi?
Sandviç paneli atmayız oraya.
Ne olur?
Sandviç panel var. Oğlum senin ay, kanks o zaman oraya hepsini hepsini
Var daha benim yukarıda. Oraya hepsini hepsine yetmez, o kadar yok abi.
Şey,
tamam oraya o zaman sandviç panel atalım da. Kaça kaç o sandviç panel?
Öyle yaparız. Bir tane boşta komple var. Ama o buraya yetmez işte.
Yok buraya yetmesin ya oraya.
Oraya yeter abi her türlü.
Ha tamam. Oraya öyle kapatalım.
Oraya düz atarım böyle. Hiç böyle aşağı atmam.
Evet.
akar yapacağız daha sonra. Akar olması lazım.
Akar ne?
Akar bu şeyler var ya işte böyle hani bükümlü bükümlü ya.
Oluklar, dalgalar var ya abi.
Hı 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 hı.
O akar oluyor. Akar deniliyor.
O, o düz mü o sandviç panel? Akar yok mu onda?
Düz de var, akarlı da var da.
Akarlı olsun.
Tamam.
Düz olursa da akar olacak ki kendi akacak daha kendi.
Ya öyle de ama bak şurada şey tırnak yapar.
Keserim getiririm buraya. Bölerim.
Bir metre iki tane kestim mi yetiyor.
Orası bir metre gezin iç genişlik. iki metre var mı uzunluk? Kalan yer.
Orası mı boşluk?
Ha, üst kat. iki metre mi lazım yani yukarı?
Hemen hemen evet.
Aynen.
Yani
iki metre çıkmaz mı? Çıkar da.
bir iki metre var abi, beş metrelik var işte. Bir tane beş metre duruyor yukarıda işte.
kaç santim? Dört santimlik mi yoksa?
dört olması lazım. Tamam, bu vidalar uyar işte. Büyük vidalar var ya burada.
Tamam. Ama onlara şapka mecbur vuracağız.
Şapka var.
Var mı?
Aha. Gidecek kadar var.
iki, dört, altı tane.
Aynen. Yarın istişaresini yaptık.
Evet. Yarın çekim devam edecek. Ben bunu bu akşam paylaşmayacağım. Şimdi bugün bu videoyla beraber bir aşağı yukarı sekiz dokuz belki on dakikalık bir video oldu. Yarın da en az böyle bir on beş yirmi dakika ekleriz buna.
İlk gün başlarken çekmeye başlamadım.
Onu unuttuk Yiğit'ciğim ya. Orada bir senkronizasyon
Sök.
Gelir artık.
<laughs> senkronizasyon sorunu yaşadık.
Sök tekrar.
Ama olsun, böyle de güzel. Sonuçta e, aldık mı aldık baba, sıkıntı yok. Evet, bu akşamlık bu kadar. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yiğit Usta ve Yunus Usta'ya hayırlı geceler diliyoruz.
Sen şimdi buraya böyle hortum led mi istiyorsun dışına?
Aynen, o da var.
Hortum ledim var.
Var mı?
Evet.
Tamam.
Tam bu kadar hem de.
O bakış, o bakışlardan, gözlerden bir tamam.
<laughs> Hortum ledim var. İçine de normal led alırız.
Tamam. He, hortum led bunun altına çakılır değil mi, bunların altına? Yapıştırırsın.
Yapıştırırız.
Tamam.
Ama ona fiş almamız lazım. Ekolden alacağız.
Alırız da kanka, ne var onda, motoru iki dakika ya.
Ekolden alacağız.
Tamam, dışa hortum kral.
Sen nereye istiyorsun? Aşağıya mı?
Yok ya, yukarıya yukarıya.
Yukarıya çakacaksın daha.
Yukarı. Aşağı olur mu oğlum? Aşağıdan saçma olmaz mı?
Tam bu saçları çakacağız ya.
Aha.
Saca çakacağım.
Tamam. Süper olur.
Kablo, kablo kanalları var ya. Kablo kanallarını vidalıyorum oraya. Onun içine oturtuyorum bunu.
Tamam, süpersin.
Mermi gibi duruyor.
Ledleri de getir o zaman yarın.
Almaya gideceğiz abi. Ledim mi var?
Pardon pardon, hortumu hortumu.
Hortum dedi. Doğru.
Hortum dedi. Ledi buradan da diğerlerini de alırız daha gidip motorla iki dakika. Evet.
Bunu ayrı, ikisi ayrı mı yansın? İç ayrı dış ayrı mı yansın?
Ayrı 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 yansın kanka. İç ayrı dış ayrı yansın.
Tamam. Burasına da ayrı olacak.
Çünkü neden? Aynen.
Üç tane. O zaman bir tane komütatör düğme alacağız. Bunları not alayım.
Bana bak. İçeriye koyduk ya.
Evet.
İçeriye koyduk. Hortumu yaptık. Burayı aydınlatır mı dışarıdaki hortum sence? Güzel.
Buraya mı?
Ha.
Abi üçgende yok mu senin evlerin?
Yok, koymadım. Ama e, hortum işte oraya getireceğim lafı.
Bak buradaki buradaki nasıl?
Onu ya, hortumu yaptıktan sonra buralara belki koymaya bile gerek kalmaz.
Gerek kalmaz abi, evet.
Kalırsa da bir tane en fazla.
Kalırsa da bu, bu direğe koyarız. Şey, bu ağaca koyarız veya bu yanar.
Ha. Aynen. Ha, o yanar ha, o yansın.
Bir tane de buna koyarım. İkisi istediğiniz zaman yakarsınız.
Aynen.
Bunları istediğiniz zaman yakarsınız.
Tamam. Bir, iki, üç tane ayrı ayrı yakalabilecek şey olacak. Tamam. Süper. Aynen.
O zaman onu komple sökerim, onun hattını orada.
Tamam.
Temizlerim orayı.
Süper. Çok iyi oldu bu.
Şimdi sadece led mi yapalım içine? Nasıl bir şey istiyorsun?
Kanka içine sadece
İçerisi kırık beyaz mı olsun, sarı mı olsun?
sarı sarı sarı.
Gün ışığı alacak.
Beyaz beyaz hiç sevmem. Beyaz hep bana hastane gibi geliyor hep bana, anladın mı?
Beyaz zaten olmaz o. Yok, kırık beyaz var bir de.
Aha. Ya yok, sarı sarı. Sarı.
Gün ışığı.
Güneş işte. Şey, amber güzel olmaz mı?
Amber.
Daha tatlı olur amber. Ya kanka mevzu şu.
Hortum led zaten amber. Hortum led zaten amber.
Dışarısı amber, içerisi de amber olsun.
Tamam abi, amber alacağız.
Niye biliyor musun? Gün ışığı hani amber, hani bu sonuçta içeride e, bir hayal et. Sen de elektrikçi adamsın, daha iyi şey yaparsın. Şimdi bak bu sarı nasıl? Bu gün ışığı değil mi mesela?
Evet.
Bu gün ışığı bir de böyle, bir de bunun amberin düşün, o kızıllıkta içerideki kuşlar falan çok tatlı olur. Anladın mı? Amber yapalım içerisinde. Peki o Yiğit, içeriye koyacağımız amber led kışın ısıtma yapar mı, yoksa kışın gene ampul takmamıza gerek var mı?
Takacaksın abi.
Takacağız değil mi?
Led ne ısıtacak ki?
Aynen. Aynen aynen. Tamam. Öyle yaparız.
Hatta bakayım istiyorsan ısıtma.
Evet. Videonun sonuna geldik. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın.
Ha, böyle bir ampul alacaksın işte.
Yarın görüşürüz. Aynen. Böyle göstereyim. Böyle bir ampul.
Gözüküyor mu?
Kışın da aynen. Gözüküyor gözüküyor çıtırdan. Evet. Tıraşa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yiğit'le.
Ağzıma girmeyeli neyim?
Bugün telleri çektik. Bugün artık son. Bugün bitiyor. Demirleri boyadık. Bir kısmını. İçeridekiler hala turuncu renkte. Sprey boyayla boyadık. Böyle artık şekillenmeye başladı iyice. Çatı bitti. Çatıyı şöyle gösterelim. Hoppa. Yiğit Usta'dan nameler.
Derdim bitmiyor be abi.
He?
<laughs> Komple bitsin, ondan sonra görüşelim.
Ustadan salvolar.
Abi girme daha ağzıma kadar.
Tam ağzını almıyor şu an.
Nasıl almıyor? Ağzıma alıyor, görmüyor musun?
Sen kendini görüyorsun değil mi orada?
Evet. <laughs>
Sonradan yandı oğlum elim. Evet, içeriye köpükleri de sıktık. Şöyle boşluk yok. Tertemiz. Bunlar tabii daha kuruyor. Kurumuş bile. İkinci posta sıktıklarımız var. Bunlar biraz daha ama bunlar kurumuş.
Biz bu işe geçen cumartesi başlamadık abi.
Aynen öyle reis. Şimdi Yunus gelecek. Buraya bir tane iki metrelik profili bir tane dikeceğiz. Sonra oranın da tellerini kapatacağız. Kapımız da hazır. Kapının telleri, oradaki demir. Başka ne kaldı Yiğit? Bir elektrikler kaldı. Ledler.
Evet.
Ledleri yapacağız.
Yunus gelene kadar led yapayım.
Aynen yap. Nereye ya? Bak hele. Bu da bizim Ali. YouTube videosu çekiyoruz ya.
Oo.
Merhaba Ali.
Kendimi de görüyorum.
Kendini görüyorsun tabii. Nasıl makine?
Çok iyi.
Eyvallah. Nereye gidiyorsun?
Eve doğru geçiyorum abi.
Niye?
Bir eve gidiyorum işte hadi işim.
Ne yapacaksın? Hayırdır ya?
Bir işim var.
Hareket var ha.
Bir Gelirim.
Geleceğim mi akşam? Tamam kral. Kapıya kadar gelmeyeyim. Videonun amacından sapmasın video.
Tamam tamam abi.
El salla bir kral. Allah'a emanet.
Takipçilerine.
<laughs> Aleykümselam. Evet. Yunus geldi. Şimdi şöyle göster. Dikkat et bana bak. Son kaynağı yapıyor. Bunu da kaynattıktan sonra artık buraya tellerimizi çekeceğiz. Ee, burada çok küçük bir açık var. Orayı kapatacağız. Ondan sonra herhalde başka bir işlem var mı usta?
Daha başka yok.
Başka bir kapının teli var bir de.
Evet.
İşte demirden adam yapan adam. Yunus Keskin. Gözleri gibi gönlü güzel, yeteneği de güzel. Herkese tavsiye ediyoruz. Çok memnunuz. Sapanca'nın gerçekten bu işte bir numarası büyük usta. Ben başka bir şey demiyorum.
Söylemeye gerek yok başka.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. İşte buraları da boyadık. Bu tavan iki metre. Yiğit kaç metredir burası?
Ön taraf iki metre, arka taraf bir seksen beş.
Yok, bir doksan var lan burası.
Ya o bir seksen beş bir doksan oldu. Profilleri koyduk ya beş santim.
Aynen, aynen. Güzel olduğuna inanıyorum. İçine bir de usta girdikten sonra göreceğiz. Kapıyı da boyadık çok güzel. O Yiğit usta.
Usta bana ne oldu? Usta gel oldu.
Gözlere dikkat.
Makine bozuldu oğlum. Çekme kendini. Bir tane adamın on altı Pro Max'e çekiyor. Arabanın üstündeki ışınla görüyor musun? Kamerasını nasıl bozuyor.
Buraya atma abi.
Nereye?
Üstü gelecek ya. Aa, at buraya da. Tamam buradan çak şimdi. Bir alta bir buraya çak çak.
Kolay değil bak bu
Alan kimin görünüyor burada?
Buradan mecbur geçiyor değil mi? Kapıya geldiğim. Biraz daha. Bakma işe. Nasıl? Evet. Kaynağı komple ben öğrettim. Abi evleneceğim dedi. Evlen, evlenmek için iş öğretir misin bana dedi. Ben Yunus'a kaynağı öğrettim. Normalde Yunus futbolcuydu. Kaynaktan anlamazdı. Kaynakta para daha iyi olduğu için kaynağı seçti. Tabii emeğim çok. Helal hoş olsun. Hiç sıkıntı yok. Her şeyi helal ettim. Yani problem yok. Sadece onun mesleği olsun. Elinde altın bir bilezik olsun. Çocuk kazansın diye öğrettim. Şu an çok duacı bana. Yüksek ihtimal sadece Yunus'tan aldığım dualarla cennete gidebilirim. Bununla övünmüyorum ama gerçekten hani herkeste olmayan bir özellik. Yani çok fazla sevap kazandım. Onlar da meslek öğrendi ama. Efendim?
Şimdi çıkacağız. Anca bitti be.
Nerede şu an? Anne sen versene. Defne. Hı?
Su getirin, su getirin.
Yaktık piyasayı ya. Söndü mü?
Sen sen de su versene.
Su versene anne oradan, su ver, su. Bak elektrik sen gidebilirsin. Niye alıyorsun?
Burası, şuralar, şuralar. Şimdi arka tarafından da boya çünkü oralarda çok şey var.
Abim abi. Ağzıma mı girecek? Sigortayı açıp lambaları açabilirsin abi.
Bekle. Hünerli parmaklar. Evet. Işıklarımız da tamam. Amber renk. Tabi bunu gece e, çekiminde daha çok daha güzel belli olur.
Dayı. Boy mu kesiyor? Ha. Vidalıyorum. Üstüne keselim.
Burada tüneyimiz tamam.
Ha. Ya vidalı
Tüneyi yaptık. on numara beş yıldız tünek. Şurası hafif yandı. Allah korudu. Büyümeden engelledik. Sıkıntı yok herhalde.
Oğlum
Tellerde bakayım.
ağaç vuracağım da.
Aynen, burada bir sıkıntı yok ama burada bir tane daha atmak lazım. Evet, sonunda videoyu değil, yuvayı bitirdik. Videoyu bitirdik demiş. Şimdi böyle daha gece tam karanlık yok ama hani çok e, verdiği performansı burada göstermeyebilir ama hortum led çok güzel yakıştı. Biz buraları zaten siyaha da boyadık. Tellerimizi de çektik. Klipsleri attık. Kapıyı da boyadık. Sadece kapının bu kısmı falan kaldı boyanacak. Onları da artık boyasını yarın yapacağız. Şöyle bir içeriği gösterelim. İçeriye daha önce bu videoda önden gösterdiğim gibi bu e, tünek yaptık. Tüneyi de boyadık. Bu akşam bunun işte bir salınımı var. Kokusunu mokusunu salsın. Zaten şu an koku falan kalmadı. Bir şey kalmadı içeride ama açık alan zaten burası. Sadece bu taraf. Bana göre olan sol taraf olan kısım kapalı. Onun dışındaki her yer açık. Burada da yeşil çit var ama oradan da hava geliyor. Sonuçta dört tarafı açık neredeyse. Sadece bir tarafı kapalı. O yüzden koku falan kalmadı. Bu şekilde burada böyle de bir alanımız var. Burası bir, bir, iki, üç. üç metrekarelik de burada dar bir alanımız var. Tabi oranın devamı. Burada ayrı bir bölme yok. İleride kuşlar yavrularsa veya buradaki hayvanlar yavrularsa belki orayı onlar için sadece bölebilirim. Ee, bazı yerler biraz böyle olmak zorunda oldu. Olsun ama harika, çok güzel, tam istediğimiz gibi oldu sonuçta. Üstte de amber ledimiz var. İçinde de led var, dışında da led var görmüş olduğunuz gibi. İçerisi dışarısı apaydınlık. Çok güzel. Köpüklerimizi de sıktık. Onların da şimdi kurusun, yarın onları da keseceğiz. Ee, kuşlara zarar vermeyecek şekilde yapacağız. Sonunda bitti. Yordu bu video beni. Ee, çok uzun süredir çektiğim için. Bu kadar. Bundan sonrası artık hayvanlarımız yavaş yavaş koyma zamanı. Ee, İlk muhabbet kuşlarıyla başlayacağız. Daha sonra hedefim Jako, Amazon, Aramaçav gibi türler olursa olacak. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Artık bu videonun kesin sonlandırmaya karar verdim. Bundan sonra yapacağım videolarda artık bundan sonrasının devamını, yani bunu burada bitirip yeni bir videoya geçiş yapacağız. Herkese teşekkürler. Hayırlı günler dilerim. Nasıl oldu?